Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Solunum Simülatörü oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar, ee, ben ee, video çekmeden ee, almıştım şeyleri. Yani
Biz bu oyunu bayağıdır oynuyoruz. Biz bu oyunu bayağıdır oynuyoruz zaten.
evet arkadaşlar, ben roket almıştım.
Ben arkadaşlar roket beş milyon diyor.
Ama video çekmemiştim.
Ki e, bu haberiniz olsun, bu oyunda hiçbir Robux harcama yok.
Aldım zaten, en kötüsü beş milyon.
Sıfır Robux. Her şeyi kendi emeğimizle, bileğimizle aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öyle yerden.
Şu an arkadaşlar size şuradan kimin güçlü olduğunu göstereyim hemen kupaları. Ha, bunda yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bilgisayardan bakıyorum kupa sayısına. Ee, ben ikinci şey Halil Bağlı ikinci arkadaşlar. Halil Bağlı ikinci olarak oynuyor oyunu. Oradan bir çocuk daha var. Kim bu? Onun bir üstü var arkadaşlar. Bir çocuk böyle bir çocuk var ikinci. Üçüncü de Mustafa arkadaşlar. Halil Bağlı'nın yüz kırk bini var.
İstironi.
Mustafa'nın sekiz bin arkadaşlar. Para yapmak çok zor ha. Haberiniz. Arkadaşlar pet almalar var burada.
Abi ne var mesela?
Pet alma. Mustafa pet alma yerlerini arkadaşlarımıza göster oğlum.
Tamam.
Pet alma yerlerini göster arkadaşlarımıza.
Yeni pet alma yerini.
Ne yeni pet değil, eski pet alma yeri. Yeni pet gittiğim zaman.
Ha.
Ee, bak arkadaşlar şu üstünde kral tacı olanlar Robux'lu.
Eski pet dediğin şurası.
Kral tacı olanlar Robux'lu. Hiçbiri ondan değil bizim petlerimizin. Yani dersiniz ki abi o pet size, senin petin onlara benziyor. Yok arkadaşlar. Benim petlerimin yani şu karlı pet, karlı petler Mustafa'da da var, bende de var.
Arkadaşlar eski pet alma yeri burası.
O karlı petler kod arkadaşlar.
beş yüz istiyor.
Karlı petler kod.
Arkadaşlar beş yüz lira istiyor normal pete.
Arkadaşlar karlı petin kodunu söyleyeyim size arkadaşlar.
Diğerlerine bu da Robux'lu.
Hmm, karlı petin kodu o onu yalnız karlı petin kodunu bilmiyorum ya. Bakayım. Ha, Snowflake. Arkadaşlar. Büyük S, yok S büyük değil, normal. Her şey küçük. Snow S N O yani W O V dedim.
Arkadaşlar aşağıdakine bastım mı uçuyorum.
Snow W Flake Flake.
Dış. İşte gösterdim.
Ondan sonra arkadaşlar bu kodu yazdığınızda, enterladığınızda abi arkadaşlar hemen yazalım isterseniz şuraya, anlamazsanız peti.
Anam düşüyorum. Düştüm.
Abi ben anlamadım şey diye şuraya yazalım kod yerine arkadaşlar hemen. Snow Flake Flake. Arkadaşlar bu kod birkaç defa denediğinizde size bir karlı pet veriyor arkadaşlar bu pet size. Arkadaşlar bu pet size şu peti veriyor arkadaşlar. sekiz bin arkadaşlar. Mesela bu pet var iki ile çarpı, bu pet var sekiz bin beş yüz ile çarpı arkadaşlar. Çok büyük bir fark var arasında. Bunlar normal öbür petler arkadaşlar.
İşte bunlar var. Jeff var. Jeff. Bak bu Tafu filan yazıyor ya. Bunlar kod arkadaşlar. Tafu yazdınız mı bu pet geliyor arkadaşlar. Mesela Jeff yazdınız mı büyük, bu pet geliyor arkadaşlar. Buradalar Russo yazdınız mı geliyor. Yalnız bu pet değil, bu normal. Yani en güçlüleri al dediğimizde şuna şu an alıyor. Neyse arkadaşlar şuradan kendimiz çarpıya basak. Arkadaşlar ha burada bak orada hold to flee F L Y yazıyor. Ee, şeylerde bu bilgisayarla oynayanlarda bu şey boşluk tuşu arkadaşlar. Aman boşluk tuşu. Boşluk tuşu. Boşluk tuşuna bastığınız an geliyor arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bu ara haberiniz olsun. Ha, bu arada haberiniz olsun. Bak gördüğünüz gibi ben bir Rebirth'e atladım. Kırmızılar Rebirth'siz böyle kırmızı maske gibiler. Bak istiyorsanız hali bu haline bakın. Nasıl görünüyor arkadaşlar. Hoppa baby şaptı. İşte arkadaşlar onun sarılı filan arkadaşlar. Kendi tepeme bakıyorum kırmızı arkadaşlar. Burada adamlar var arkadaşlar. Onlar kırmızı var. Şuradan bir adama gidelim arkadaşlar. Flee arkadaşlar. Şuradan o arkadaşlar kırmızı arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tane daha var diyor. Nereye gitti lan? Ha işte bak kırmızı arkadaşlar. Arkadaşlar burada kırmızı. Ha burada şu rank istiyoruz hocam. Arkadaşlar burada rank atlayabiliyoruz. Atlayayım mı lan rank?
At, atla.
Ama şeylerin gidiyor. Paran gidiyor ama petin duruyor. Petlerin gidiyor.
Tamam hadi atla.
Atıyorum. Atlıyorum.
Atla.
Hmm, neyin gidiyor diyor. Bir, şey, bir şeyin gidiyor. Tamam. Sadece param bir de gazın gidiyor. Tamam haberin olsun. Hadi atladık. Arkadaşlar Mustafa şu an bir rank atladı arkadaşlar. Mustafa sana bir şuradan bir şey almamız lazım. Ee, çok arkadaşlar ilk baş çok sıkıcı böyle ya. İşte ilk baş rank atladığınızda ilk baş böyle sıkıcı işte. Para biriktirmek zor arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar para biriktirmek zor. Zor zor. Gıcık yani. Arkadaşlar para biriktirmek zor. Mustafa şöyle bir depo alıp gelirim ben. Ha, arkadaşlar petlerinizi çıkarıp yapabilirsiniz bunu. Değişik petlerinizi çıkarıp da yapabilirsiniz arkadaşlar. Petlerinizi çıkardığınızda zaten sizin iki tane yüzlük depomuz oldu kardeş. Şuradan petimizi çıkaralım Mustafa. sekiz bin beş yüzlük peti bir çıkaralım. Şu peti de bir çıkaralım. En güzel gibi görünen peti bir çıkaralım. Ama he, şu pet dursun arkadaşlar. Bu peti şu peti takalım. Arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter bize. Hoppa yüz doldurduk. Şimdi yüz kırk dört, yüz kırk dört oldu. Hemen bitti. Hmm, tamam arkadaşlar. Bu kadar.
Arkadaşlar bir değişiklik oldu. Neyse arkadaşlar. Oo, güzel güzel güzel. Arkadaşlar bu karlı pet benim lan. Gel sana petim. Lan pet gel. Ha bu karlı pet benim değil. Bu karlı pet şu adamınmış bak. üç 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 üç. Oğlum bu peti nerede? Oğlum bu, bunu nereden aldın sen? Lan sen bunu nereden aldın? Neyse şu, şu an işimizi bu. Ha arkadaşlar burası burasını göstereyim. Jetpack. Aa, jetpack. Buradan alabiliyoruz. on beş milyon jetpack. Mis gibi on beş. on beş milyon jetpack alın. Diyenler var ama alınıyor maalesef. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Alınıyor jetpack. Arkadaşlar şöyle uzatalım isterseniz adamımızı size. Oh. Oh. Güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir dışarıya bir gezek değil mi ya? Sıkılmayalım evde yani. Refah. Şimdi arkadaşlar depomuzu yükseltmeye gidiyorum. Hmm, depo iki yüz elli lira. Al kardeşim al. üç yüz liramız var. Oo beş yüz. Oo beş yüz. Olamaz beş yüz. Oo beş yüz iki. Olamaz beş yüz iki. beş yüz iki. beş yüz iki. beş yüz iki ne ya? beş yüz diyor. beş yüz elli diyor hatta. beş yüz doksan dokuz yaptık. Oh hey beş yüz. beş yüz depomuz var. Mis mis. O mama ya o mısmıs. Arkadaşlar oh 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 oh. Bitmez gibi bir şey. Oh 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 bitmez gibi bir şey. Oh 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 mis. O mama ya o mısmıs. Hadi ya ho bebe. Şarkıyı da karıştırıyoruz. Neyse şarkıyı da osurmayalım. Şarkının işini bitirmeyelim. Neyse arkadaşlar. Şarkı çalan adam utandı ha. Ben böyle mi çaldım şarkıyı deyip yüzüme tükürmesi lazım şu an. Abi ne çaldık şarkıyı. Oo arkadaşlar bin bir K depomuz oldu. Şu an hedefimiz dört K'ymış. Depodan dört tane boşalt bana diyor. Tamam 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 tempo. Tamam tamam tempo. Tamam. Tamam tıratta da tamam tıratta da tamam tamam. Bu depodan dört tane boşaltacağım sana. Ye ye. Onun adı ye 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 ye. Bu depodan sana boşaltacağım ye ye. Onun adı ye ye. Bu depodan sana dört tane boşaltacağım ye. Mustafa ben, Mustafa ben, Mustafa, Mustafa ben, Mustafa ben. Mustafa kardeş amma yaptın ha. Oğlum sen bayağı bir atladın ama hızlı başladın ha oyuna. Neyse ben şuradan bir şuradan kendime de biraz basayım. Yani birincilik tablosuna tekrar bakıyorum. Mustafa Rebirth atladığı için hala şu an para, şu an sonlara doğru en sonuncu Mustafa arkadaşlar şu an. Şu an ikinciyim ben arkadaşlar. Birinci var. üç üç üç. Hatta yanına bir gideyim size göstereyim. Bu kim derseniz. Neredeydi lan yoksa Kral Kim bölgesine mi gitti? Valla oraya gidemeyiz artık. Kral kime de gitmemiş oğlum, bu adam nerede? üç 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 diye bir adam göreniniz var mı arkadaşlar? Igor Time, Igor Time.
Üç,
Oğlum bu ne? Bize ne bu adamlardan?
üç, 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 üç.
Adam onlara mı falan mı gitti? Arkadaşlar herhalde adam depelere falan gitti. Neyse bizim işimiz var. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim size.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar biz ben bir dört K yapıp geliyorum. Hadi bakayım siz de yapıştırın beğenileri. Yapıştırın. Evet arkadaşlar yaptık yaptık yaptık. Gene yapacağımızı yaptık. Evet, dört K yaptık şimdi satın al. Bu ne ne? Burası neymiş? Neyse boşver arkadaşlar. üç, üç K, altı K istiyor. Neyse arkadaşlar. Yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen ve like atmayı unutmayın. Son kez şöyle birbirimize yakınlaşalım. Burası sen de benim yanıma gel bakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buyum. Arkadaşlar görüşürüz.